Yepyeni bir videomuzun açılışıyla tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Yeni bir bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölüm bir tık daha diğer bölümlerden kısa bir bölüm. Neden öyle? Çünkü abi sezon puanları sıfırlandı, bu puanları kasmaya çalışıyoruz. Kasmaya çalışırken de orada yaşadığımız ufak birkaç macerayı paylaştım. Bundan sonra da planım şu: haftada eğer başarabilirsem iki video atmaya çalışacağım. Yapıp yapamayacağım konusunda emin değilim ama bakalım, bence keyifli olacak. Bu arada bu bölümde de birkaç şey yaptık. Hatta güzel kısmı, Serhat'a olan borcumuzu da kapattık. Artık on G B bir borcumuz yok. Buradan sonra kastığımız her para cebimize girecek ve ekstra olarak kısa sürede de eğer bu karakterde kalırsak reliğimizi alabilecek duruma geliyoruz. Bölümü atlayalım bakalım neler yapmışız. Yeni bölümümüzün açılışını abi Inferno ile yaptık. Bir önceki bölümde zaten söylemiştim. Girişimiz şöyle oldu. Tıkladık, girdik, direkt çekti. Şöyle göstereyim, hatta altıncı odadayız. Hiç mutlu olduğum bir oda sayısı değil ama yapacak bir şey yok. Şöyle balığımızı basalım. Şu atak defansı da basalım. Mobumuzu çekelim. Her şeyi hazır hale getirelim. Bu sefer üzerimde Stilettom da var. Yüzdeler geldikten sonra, daha doğrusu D B geldikten sonra bir sonraki mobda yüzdemizi atacağız abi. Vallahi ekip güzele benziyor ya. İnşallah kazanırız abi, bir aksilik olmazsa. Güzel. Şöyle hangi moba buna geldi D B. Yüzdemizi attık. Böyle böyle hızlandıracağız. Bir önceki videoda <laughs> üzerimizde dagger'ımız yoktu. Öldürtmeyin ama abi, bir heal gelirse çok güzel olur. Aynen. Neyse devam edelim. E, son odada buluşalım. altıncı odada girdiğimiz Inferno'da bakalım win alabilecek miyiz? Evet abi, son iki moba geldik. Hızımız fena değil ya. otuz altı dakika var ve son iki mobdayız. Yani çok iyi değil ama çok da kötü değil bence. Bu arada Clarence Odba diye de selam olsun abi. Videoya selam demiş. O da partimizde. Şöyle aleyküm selam selamını alalım. Güzel video açılışında güzel denk geldi. Şimdi kaç? otuz beş kırk. Kestik gittik. otuz beş yirmide falan başlasak. Yani hayırlısı. Şöyle seriden gidelim abi. Bu arada içeriden de bir tane green aldık. Hatta şunu göstereyim. E şaşmaz zaten biliyorsunuz. Bir tane de gold chest'imiz var bir önceki şeyden. Bu arada biraz önce bankaya mı gidiyordu? O bankaya gitmeleri olmasa iyi olur derken adamlar burada. Adamlar burada. Hadi bakalım P K'ya kaldık. Şuradan okçuya döneyim. Skill'leri ayarlayayım. Okçu olarak takılacağız abi. İşimiz biraz zor olabilir ama hayırlısı. Battle Premium'a geçtik. Bu arkadaş çıplak mı? Yoksa üzerini mi değiştiriyor şu anda? Böyle aramıza uçan arkadaşı kestik. İyi güzel. Bakalım karşısı nasıl acaba? Onu da bilmiyorum. Derken üf, çok güzel novaladılar. Tertemiz ettiler abi bizi. Kaç kill? Adamlar on kill nasıl aldınız oğlum? Adamlar iyi kesti abi. dokuz kill aldılar. Neyse dur bir bakalım bu işin finalinde ne olacak. Sanırım başlangıçta bir tık cortlamış olabiliriz. Abi biz hazırlanırken adamlar Demonis'i <laughs> devam ettirip bitirdi. Ulan biz burada şey yapıyorduk, tam konuşuyorduk, hazırlanıyorduk. Hazırlığımız boşa gitti abi ya. Ya neyse S C'lerimiz boşa gitmesin bari dungeon'ları yapayım ama hiç beklemiyordum. Herifler direkt devam etmişler. Yani bu akşam iki green bir gold'la çıktık. İnşallah dungeon'lardan bir şey alırız. Az önce Darkness Cavern'i yapmıştım. Oradan elim boş ayrıldım. Bakalım diğerleri yüzümüzü güldürebilecek mi? Abi günlük dungeon'larımız yine bizi şaşırtmadı. Bir tane skill book, bir tane epic upgrade scroll alabildik.
E, yetmiş dungeon'ı yapmadım, onu sonra yapacağım. Öncesinde bir ufak upgrade yapmak istiyorum. Şöyle üzerimde craft'tan kalma bayağı bir leather'ımız var. Bunları bir basacağım. Bakalım buradan ne alabileceğiz, ne kadarını basabileceğiz. Bir tane de Heart Seeker'ımız vardı. Bunu da artı üçe kadar elitle atacağım. Sonra eğer artı üç olursa artı üçten sonrasını normal atacağız. Şu Rare'dan da bir elli tane al, elli de az oldu hatta. yetmiş tane alalım. Bayağı kağıt harcayacağız. Önden bir şu Heart Seeker'ı yürütelim. Artı üç olursa artı dört artı beş beraber atalım. Oldu mu yandı. Tamam. Epic'le işimiz yok. Şu anda şu leather'ları bir basayım. En son artı yedi kaç tane yaptığımda görüşürüz. Yani çünkü basma aşamasını görmeye gerek yok. Bakalım kaç tane geçecek. on artı altımızı da beraber atalım abi. Şöyle bunu da salladım. Yani yine bu da yandı. Yine çok yani zarar diyebileceğimiz bir şey değil ama yani iki tane alabildik. Kâr da diyemiyorum açıkçası. on dokuz tane kağıt kaldı elimizde. İnanılmaz yandı artı dörde. E, artı dörde bu kadar yanınca da bu kağıtların hepsi elimizde kaldı tabi. Şimdi ben şu satılacak eşyaları toplayayım, pazara atayım. Bayağı bir eşyamız var biliyorsunuz geçen bölümden. Birkaç hediyemiz vardı, onları toparlayacağım. Bunları bir pazara atayım. Bakalım biraz para toparlayalım. Şu sağ tarafın hepsini on yapmaya çalışacağım bu parayla. Sonrasında da zaten Grandmaster bir olarak toplayıcılığa devam edeceğiz. Çok uzun bir süreden sonra sonunda bir Inferno kazanıyoruz abi. Şöyle göstereyim. bir dakika sonra çıkacağız. otuza sıfır skorumuz var. Şöyle en son kayıt aldığım şeylerde zaten Inferno vardı. O yüzden aslında Inferno kaydı almak istemiyordum ama ufak bir gün özeti geçmek istiyorum. E, bugün ranklar sıfırlandı. Ranklar sıfırlandı abi. Şöyle sekiz nokta yedi K bir B P kastık. İstediğim kadar iyi mi? Değil. Yani aşağı yukarı üç S C kadar oynadım. Ya üç S C'de sekiz K, dokuz K B P, B P değil ama ekipsiz bu kadar oluyor abi. Yapacak bir şey yok. Hedefim ilk üç günde yapmaktı ama şu an ilk beş güne çektim. İlk beş günde hedefim abi elli K B P'yi bulup Haddar'da biraz toplayıcılık yapmayı denemek. Nasıl olur, yapabilir miyim hiçbir fikrim yok. elli K'yı yaparız da ben elli K'yı yapana kadar diğer insanlar ne yapar onu bilmiyorum. O yüzden bir şansımızı deneyeceğiz. Bu arada görevi yaparken birçok arkadaş P M attı sağ olsunlar. Hani bugünden E, konuşmalarımızdan tahmin ederler. Bugün hatırlarlar. Bu arada iki tane on x'imizi de aldık abi. E, bir de Gold Chest tabii ki şaşmaz. E, C F V'mizi kazandık. Temiz abi, güzel oldu. Yani günü özetleyecek olursak Gold Chest'imiz var, on x'lerimiz var, Green Kristal'imiz var, Treasure Token'ımız var. Bir tane kalep kağıdımız, bir de sigilimiz var. Bayağı bir şey yaptık. Görevlerin de bir kısmını bitirdim. Hatta Çark'tan da görev aldım. Çark'tan gelen görevin de kırk killini yaptık. Ama ne yazık ki boss'u yakalayamadım bir türlü. Yani bowl'da boss kestik. iki tane boss kestik. İkisi de benim ihtiyacım olan bosslar değildi. Öyle ufak bir talihsizlik yaşadık diyelim. Yapacak bir şey yok. Elimize sağlık abi. Şimdi tekrardan P K'ya devam edelim. Günlük dungeonları yapmadım. Günlük dungeonları yapacağım. E bir de zaten az önce söylemiştim. Kalep kağıdımız var. Kalebi de yaparız. Bugün bayağı yoğun bir e, takvim bizi bekliyor abi. Repair'ımızı yapalım. Şimdi bir parti bulalım.
Koş önüne, okçulara direkt kafa atıyorsun. Koş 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 koş. Arkadan başla hemen en arkada marjinalsen.
I C D.
Al Lili'yi, Lili'yi al. Al Lili'yi.
Debeli.
Koş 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 koş. Marjinal. Peşine Martes. Hemen yanındaki Lit. Hemen sağa. Devam et üstlerine Hudur. Devam et. Z tara Z tara Z tara Z tara. Dini de al.
The world has been feeling so wounded. I got dreams and they feel so lucid. I got dreams that they think are stupid. It's alright, sit back cause I do this. I don't take this life for granted, my mind's expanding. It's time for a fight, command of the wall. I want more, yeah, I said I want more. Took a life full of hooks, time to even the score.
One life left, so I gotta make it count. Two bloody hands, work hard just to build it now. Three more doubts in my head, try to tear me down, but I won't let it show. Four limbs carry me along through the struggle now. Five toes dangle off the edge, don't look down. Six feet deep, what will I leave when I'm underground? I don't know, but watch me go.
Let's go. Take a deep breath in, can you feel that? That's one in a billion, wait, one in a trillion. A life has been given, a life that's worth living. I don't wanna miss it, I'll get up and get it. Cause I got a vision, I got ambitions. I've got the energy, I'm on a mission. Passion and purpose, they light the ignition. I made a decision, so listen up. I'm here to take a stance. You cannot keep me down, take it from underground. I'm here to take a chance, never down for the count, I'll go another round. Do you believe? Yes, I believe. I can achieve, I'll do it for me. I wanna be free, I have to be free. So get off your knees, stand up and believe. I don't need money, I don't need fame. That shit is all coming as soon as I change. Take a step forward, the path is the same. One step at a time, push through all the pain. I just need me, I need belief. These gatekeepers try to keep me from a dream. A game made of gold, all money and souls. I'll never give up till I rip through their walls. I'll take the risk, I'll take the hits. The bigger the gamble, the bigger the win. Like Chester, it's crawling through all of my skin. Adrenaline pumping, I'll push till the end. Doesn't even matter, we all die in the end. No happily ever after. Fuck yeah, it all matters.
Harbi adam.
Bas şimdi arkaya, bas şimdi arkaya Z'den. Bas arkaya.
Oğlum eridi adamlar lan.
Oo.
Yemin ederim eridi adamlar.
Evet abi, helalinden Royal Chest'imizi aldık. Kaç bu action point? yüzde action point veriyormuş. beş bin iki yüz action point'imiz oldu. Böyle abi chest'imizi de aldık. Bugün attığımız P K'lardan vesaireden sonucumuz ne? Görevi bitiremedim. Şey görevini, boss görevini bitiremedim. iki Onyx, bir Green, bir Gold Chest, bir Royal Chest. Diğerlerini bitiremedik. Yani bayağı Golden Jade kırk birde kaldı. Celestial kırk beşte kaldı. Chest of Glory yirmi birde kaldı. Bayağı hepsini yarım bıraktık. Belki P K'ya devam edebilirim. Şöyle abi on iki buçuk K B P'miz oldu. P K'ya devam edersem buradan sonrasını göstermem ama, e, çabalamaya devam. Abi birkaç gün içinde o Hadar beşe gireceğiz abi. Onu başaracağız. Onun için çabalamaya devam. Günlük solo dungeonlarımızı, grup dungeonlarımızı, her şeyi tamamladık abi. Sadece Kaleb'e girmedim. Kaleb'i de bilerek bekletiyorum. Şu anda B P'miz, sağ B P'miz on üç buçuk K. Yani sanmıyorum ama yarın olur da Heroic'e girebilirsek çok düşük bir ihtimalle o zamana saklıyorum. Abi iki tane relic aldık Darkness Cavern'den ve Svalant'tan. Bir tane skill book aldık yetmiş Dungeon'dan.
Başka da bir şey alamadık. Şimdi S C'lerimin otuz dakikası falan kaldı. Ben P K'ya devam edeyim. Bakalım neler yapacağız abi. Keyifli gidiyor. Yani bunu elli K yapmak için kendimi yırtacağım gerekirse. Çabalamaya devam. Pazarı bozup bir karakter attım. Çünkü bir şey görmek istiyordum. Abi şöyle, karakteri aldığımızdan beri, ki bu bir yıllık bir sürece denk geliyor, İlk defa bir N P sembolüne sahibiz. R Rookie sembolü. E, çok iyi bir sembol değil ama kırkıncı sıradan e, Rookie'ye giriş yaptık. Bugün devam edemeyeceğim. Ya bugün bugün N P sıfırlanmasının ikinci günü, daha eve yeni geldim. Saat sekiz buçuk abi. Anca Inferno'ya yetiştim. Ya bugün bu videonun akışını nasıl oluşturabildim bilmiyorum ama e, yani biraz daha bir, bu videoda biraz daha B P kasmayla geçecek. Daha da B P kasacağız hatta. Şöyle satılmış eşyaların paralarını alalım. Satılmamışları da üzerimize geri çekelim abi. Bakalım ne kadar paramız olmuş. Şöyle yüz yirmi yedi emlik bir paramız olmuş. Üzerimizde satılacak binerli potlar var, iki binerli potlar var, Hysteria'mız var, Warsight'ımız var, Earthshaker'ımız var, Elite setimiz var, Traveler'larımız var, var da var yani bayağı item var satılacak olarak. Bunları da satacağız abi. Şunları kullanmak istemiyorum. Yani çok pahalı geliyor bana ya. Ama bunları kullandığım zaman çok gereksiz masraf yapmışım gibi geliyor. O yüzden onları es geçiyorum. yüz yirmiden bu arada güzel bir para. Şimdi de Inferno'ya tıklayacağız. Bakalım abi Inferno çekecek mi? Çekerse kaçıncı odada çekecek? Bu arada dün aldığımız kalep kağıdına bugün olur da Heroic sırasında olursak gireriz diyordum ama bizde şu anda on dört K B P var. Abi Heroic sıralaması yirmi K'dan açılmış. Sağlık olsun. Zaten Heroic'e girme şansımız çok da yok. Şöyle Inferno'ya tıkladık. Şimdi içeriye girelim. Bakalım içeride nasıl bir parti bizi karşılayacak. Abi bir şey söyleyeceğim. Akşam Inferno'su rakip oyuncu bulunamadığından eşleşme sağlanamadı dedi. Ama şöyle bir problem var. Rakip ya fark sayı, aradaki fark yetmişti. Şaka mı bu? dokuz yüz otuza dokuz yüz doksandı. Hatta dokuz yüz otuza dokuz yüz doksan beş falan da herhalde. Almadı. Allah Allah. Bu beni çok şaşırttı abi. üç bin dört yüz yetmiş dört de girmiyor artık. Yapacak bir şey yok. Bugünü böyle kapatacağız muhtemelen. Belki dungeonları yaparım. Sonrasında tekrardan buluşuruz. İyi abi. Günü çok boş atlatmadık. Yani bugün sadece yapabildiğim dört tane solo dungeon oldu. Daha fazla bir şey yapamayacağım. Şu çöpleri bir satalım. Çöplerden üç yüz elli K para geldi. Hatta şunu da ya da satmayalım, onu kırarız. Ne aldığımıza dışarıda bakalım. Abi dört solo dungeon'ımızdan ne aldık? bir epic upgrade, bir relic upgrade, bir skill book, bir tane Priest Elite, bu zaten biliyorsunuz kullanıyoruz. Şurada Wind Collar'ımızı da kıralım. Burada oha üç tane attı. İyiymiş. Ya da N P C'ye satalım. Bugün de böyle kapattık yani daha fazla bir şey yapamayacağım çünkü yani gerçekten yorgunum. Şunu şöyle attık. Pazar kuracağım, dinlenme moduna geçeceğim. Ee, yarın ne durumda olurum bilmiyorum. Ya bu elli K kasma işi biraz aksadı ama bu hafta içinde yani bir en kötü yani nasıl söyleyeyim? En kötü toplam altı yedi günde, başta planımız üç gündü sonra beşe çıktı. En kötü altı yedi günde elli K B P'ye ulaşacağız abi. Sonrasında Haddar'ı bir deneyeceğiz. Haddar ne kadar keyifli olacak bilmiyorum ama bence keyifli olacak. Evet abi ufak bir kayda girdim. Şurada arkadaşı bulduk. Ee, şöyle Trade geldi, trade'i kabul edelim. Kaç? on iki slot var. bin iki yüz vereceğiz. Bunu da hatta kaydedelim. Böyle sürekli al ver yapacağız. Toplamda kırk tane elit alacağız abi. Elit Kolbot. Buradan da bunlar sayesinde şey yapacağız. Arkadaş sağ olsun yüz K'ya ayarladı. The Reaper'dan iki. Buradan da şey yaptı. Şöyle parayı tekrar yazalım. E, toplamda kırk tane kolbot alıyoruz. Bunları dediğim gibi craft'ta kullanacağız. İhtiyacımız oluyordu. Şöyle craft'ımızda, armor smithing'imizde ona atacağız artık. Ondan da kurtulacağız abi. Güzel oldu. Şöyle bir iki tur daha alalım. Böyle bir son on tane kalmış. Bunları da alalım. Arkadaşa teşekkür ediyorum. Vallahi güzel oldu abi. Daha lazım mı dedi. Bir on tane daha alsam olur dedim. Yani bilmiyorum çünkü emin değilim. Garanti olsun diye. Şöyle ork kampa geldim. Burada abi pazarcılar varmış ya baya. Şöyle Reaper trade attı. Bir B M de ona vereceğiz. Sonrasında on tane daha aldığımızda üzerimiz tamamlanmış oluyor. Bu kadar abi. Tekrardan arkadaşa teşekkür ediyorum. Bayağı aldık da bunları ne yapacağız ya? Şimdi bunları ya, saklayacak yer de yok. Depomuzda yer yok. Abi depo ağzına kadar dolu. Şuraya koyayım şimdilik. Bunları bir ara craftlayacağız. Armor Smithing'i de böylelikle on yaptık diyebiliriz. Weapon da zaten kolay. E ne kalıyor geriye? Tailoring'i de saymıyorum. E, Smelting'le Jewelcraft, onlar da biraz Allah'a emanet. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle devam. Hatta ben ne yapsam ya ufaktan ufaktan ben şunları craft'a başlayayım ya. Abi şansımıza on kişilik yarışa girdik ama on kişilik yarışta bir türlü şu ilk üçü zorluyorum zorluyorum başaramadım. Dur bakayım. Üzerinde güzel magic bariyer var ama speed'i alabilecek miyiz ona bakalım. Yani speed bizi kurtaracakmış. Şuradan geçtikten sonra aslında ah be. Kötü oldu. Şuradan geçtikten sonra aslında bariyer kullanmaya başlayabilirim. Bastık bariyeri, bastık ilk speed'imizi. Buradan sonra full bariyer basıp şansımı deneyeceğim. Üçüncüyüm. Speed'i abi bariyeri spamlemem gerekiyor. Onu spamliyorum. İnşallah araya bir şey sokmazlar. Hadi bakalım, buradan sonrası biraz şans. Şuradan bir speed alırsak çok tatlı olur. Slow verdi. Şu arkadaş tutulu. Şunu bir... Ah! Abi nasıl bariyerin arasına sokarsın ya? Bariyeri spamliyorum arkadaş. Neyse beşinci olduk. on kişilik yarışta da ilk üçü alamadık. Canımız sağ olsun. Evet, video kapanışına gelelim abi. Bu videoyu kısa bir video yapmayı planlıyorum. Hatta yirmi dakika bandında olacak sanırım. E, kapanışını nasıl yapalım? Abi şöyle üzerime e, biraz pumpkin aldım. Bu arada yanlışlıkla aldım. Bu kadar almayı planlamıyordum. beş yüz K'dan bir arkadaştan aldım. Yanlışlıkla dört tane alacaktım. yirmi tane aldım. E, dedim madem yirmi tane aldık, şansımız yirmi tane olsun. Toplamda bence çok yanlış bir kararla altı tane Lucky Event açtılar. Yani altı tane böyle açacağına ikiyi bugün aç abi. ikiyi yarın aç, ikiyi ertesi gün aç. Bu sayede üç gün boyunca Lucky Event olsun. altısını şimdi açıp bir hafta boyunca Lucky Event koymak bana mantıksız geliyor. Şöyle göstereyim. Action Point ile katılınabilene bir adet katılım hakkı yapacağım abi. Onu göstereyim. Şöyle ilkini atalım. Toplamda bu arada birden fazla atmayacağım. Normalde iki atacaktım ama abi yirmi altı katılımlı adamlar var. yirmi bir, on yedi diye gidiyor. Zaten minimumda burada yediler var. Çıkacaksa bir ile de çıkar. ikiyi çok zorlamaya gerek yok. Böyle Action Point'imiz gitti.
Şimdi abi iki tane pumpkin'e katılacağız. Toplamda onar kez katılacağım. Madem yanlışlıkla yirmi tane aldık ya da beşer kez katılayım. Beşer tane de bir sonraki pumpkin'e saklayayım. Şöyle beş buna, beş tane de diğerine katılacağım. Şansımız varsa bir sonraki bölümün açılışında orada yaparız. Yapamazsak da başka bir yerde yaparız ama başarabilirsek ödül aldık diye yapmak isterim bir sonraki bölümün açılışını. Şöyle hızlıca ben bunlara beşer tane basayım. Sonrasında tekrardan buluşalım. Evet abi beş beş toplamda on tane pumpkin'e katıldık. Ne masraf yaptık? beş M artı beş tane pumpkin buna, beş M artı beş tane pumpkin de ötekine. Yani toplamda on beş M masraf yaptık. Bakalım bu on beş M'in karşılığında bir şey alabilecek miyiz? Şöyle şu kalan on tane pumpkin de bankaya atayım. Biz bunu bir sonraki eventte beş beş yine kullanırız diyelim. E bölümü de burada ufaktan kapatalım. Böyle güzel bir alana ilerleyelim abi. Güzel bir yerde yapalım kapanışımızı. Bu da baya güzel bir küre bu arada. Yani güzel, oyunda güzel böyle bölgeler var. Oraları da ara ara böyle videolarda değerlendiriyoruz diyelim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Bakalım bir sonraki videoda kısa sürede elli K B P'ye ulaşabilecek miyiz? Ben inanıyorum elli K B P'yi yapabilmemiz çok zor olmayacak gibi gözüküyor. Çok uğraşacağız. Saatlerimiz P K'da geçecek ama sonunda Haddar beşte toplayıcılık yapacağız abi. E bu videoluk benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.